Kapalı Maraş bölgesi Kıbrıs. Ee, bisiklet kiraladık. Şu an. Devam Mali'cim, devam, seni çekiyorum. Sen devam et. Bunu...
Sen bana yolda artistlik yaparsın ha.
Dur oğlum, sağ elimde telefon. <laughs> Kapalı Maraş, Kıbrıs bölgesindeyiz şu an. Bisiklet kiraladık ve bölgeyi geziyoruz. Bölge askeri bir bölge. Görüldüğü üzere binaların çoğu terk edilmiş ve yaklaşık kırk yıldan beri kimsenin yaşamadığı, tabiri caizse incinin top oynadığı bir bölge. Burada birçok otel, apartman ve benzeri birçok tesis var. Hepsi boşaltılmış. Kimse yaşamıyor. Koca koca binalar ölüme terk edilmiş. Burada sanki bir atom bombası atılmış ve yıllardan beri kimse uğramamış havası var. Tabii Türkiye'nin destekleriyle burası tekrar açıldı. Şu an sadece turistik olarak açılmış durumda. Evlere girmek e, yasak. Görüldüğü gibi yıllardan beri el değmemiş olan bir bölge Kapalı Maraş.
Patates cips falan olsa atarız. Yok otur. Okutulmuş.